Yozgat ilimiz e, Türkiye'nin e, tam ortasında bulunan güzide bir şehrimiz. Tam bir e, tarım şehri, üretim şehri. E, Yozgat'ta e, ta- toplam altı milyon yüz on iki bin dekar tarım arazimiz bulunmakta. Çiftçi kayıt sistemine kayıtlı yaklaşık kırk beş bin e, üreticimiz ile, çiftçimiz ile biz üretimimize devam ediyoruz. E, bizim e, toplam bitkisel e, bu yıl e, bitkisel ürün e, miktarımız iki milyon dört yüz yirmi beş bin ton e, civarında bir ürün e, bekliyoruz. E, yeşil mercimek e, üretimimizde de biz Türkiye'de e, birinci sıradayız. E, tüm Türkiye'nin toplam e, üretimde yüzde otuz sekizini sadece Yozgat olarak yeşil mercimekte biz üretiyoruz. E, yaklaşık iki yüz yirmi beş bin dekar e, arazide e, yirmi yedi bin ton e, üretimimiz bu yıl bulunmaktadır. E, bu da bize e, bütün Türkiye'de yeşil mercimek üretiminin yüzde otuz sekizine tekabül etmektedir. Bu da e, bizi e, Türkiye'de yeşil mercimekte Yozgat'ı üretim birincisi e, haline getirmektedir. Ayrıca bunun yanında yine e, beş yüz yetmiş üç bin dekar alanda e, toplam yetmiş iki bin tondan fazla e, nohut üretimimiz bulunmaktadır. Bu da tüm Türkiye'nin e, yüzde on üçüne tekabül, nohut üretiminde tüm Türkiye'nin yüzde on üçüne tekabül etmektedir. Bu da bizi e, Türkiye'de nohut üretiminde ikinci sıraya yerleştirmektedir. E, bunun haricinde yine e, şeker pancarında yaklaşık yüz doksan bin dekar alanda bir milyon iki yüz elli bin ton e, üretimimizle şeker pancarında e, Türkiye'de dördüncü sırada bulunmaktayız. Bu da tüm Türkiye'nin yüzde beş nokta otuz altına tekabül etmektedir. Yine bunun yanında e, buğday, arpa, ayçiçeği e, gibi e, tarla ürünlerini de üretme, üretmekteyiz. Buralarda da işte dediğim gibi durum buğdayında e, Türkiye'de, tüm Türkiye'de beşinci sırada bulunmaktayız. Üretim, e, üretimimizde beşinci sıradayız. E, dediğimiz gibi biz de e, Tarım İl Müdürlüğü olarak e, tüm, bu üretimde e, rekor kıran, e, üretimde e, birinci sıraya Yozgat'ımızı yerleştiren çiftçimizin her üretimin her aşamasında da yanında, yanındayız. E, ihtiyaçlarını e, karşılamaya çalışıyoruz. E, rehberlik, önderlik tüm ekibimizle beraber sahada e, rehberlik yapmaya çalışıyoruz. Tüm e, sıkıntılarında e, Müdürlük olarak yanlarında bulunmaya çalışıyoruz. Ee, yine elimizde e, Tarım Bakanımızın e, riyasetinde, Sayın Valimizin e, emirleriyle, e, Sayın Vekillerimizin e, yönlendirmeleriyle, katkılarıyla üretimimizi sürdürmeye devam edeceğiz. E, Yozgat olarak da rekorlar kırmaya da devam edeceğiz. E, önü, e, biz hasatları takip ediyoruz. Şu an elimizde hasatlar devam ediyor. E, tabii e, ilimizde don olayıyla beraber işte dolu, sel, kuraklık gibi bazı e, iklimsel etkenler meydana geldi. E, bunların da biz etkilerini e, ölçtük. E, bu konuda da işte e, üreticilerimizin yanında olduğumuzu belirtmek isteriz. E, bunun haricinde yine e, hayvancılık faaliyetleriyle ilgili çeşitli e, çalışmalarımız, projelerimiz var. Yakın zamanda da onlarla ilgili e, yine e, açılışlarımızı e, siz basın mensuplarıyla beraber paylaşacağız. E, çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. E, bizi takip etmeye devam edin diyelim.